Mesmo hoje, voltando a mudar a equipa com seis, sete, nove jogadores, voltamos a ter algum problema com o Jorge, com o Joshua King, mas isso é o risco do sucesso. Se quiser jogar de semana a semana, não estás nem na Liga Europa ou não estás na Champions. Jogas de semana a semana, não estás em nenhuma competição europeia. Aí já não tens esse risco. E as grandes equipas têm que ter, querem estar sempre no mais alto nível e, portanto, têm que correr estes riscos.
Herkese iyi akşamlar. Bugün buradan iyi bir sonuçla ayrılıyoruz. İki ayaklı bir elemenin ilk maçını iki sıfır kazandık. Ama bu skor bize hiçbir şeyi garanti etmiyor. Henüz İstanbul'da oynayacağımız bir maçımız daha var gruplara kalabilmek için. Hedefimiz gruplara kalmak. Üç günde bir maç oynayan takımların fiziksel anlamda tabii ki riskleri oluyor. Bugün de bir önceki maçımıza kıyasla altı yedi farklı oyuncu vardı ilk on birimizde ki buna rağmen Joshua King fiziksel bir sıkıntı yaşadı. Ama başarılı olmak istiyorsanız bu riski almanız gerekiyor. Ancak haftada bir maç yapan Avrupa arenasında, Şampiyonlar Ligi'nde, Avrupa Ligi'nde oynamayan takımlar bu riske sahip değildir. Büyük takımlar, üst seviye takımların bu riskleri alması gerekir.
Campeonato da Turquia, Joshua King é um jogador com umas características uh, especiais, ele é um jogador muito rápido uh, e, portanto, uh, praticamente uh, ainda não tinha recuperado uh, fisicamente do, do último jogo, mas eu não podia mudar todos, tive que arriscar, não pus o Valência uh, no jogo uh, e, portanto, quis, dos dois quis que um jogasse.
Kendisinde kas yorgunluğu oldu. üç gün önce oynadığımız lig maçında da oynamıştı. Onun özel yetenekleri, özellikleri var. Hızlı bir oyuncu. Bir önceki maçtan muhtemelen hala çok iyi bir seviyede toparlayamamıştı. Bu yüzden bir yorgunluk hissetti. İlk on birimizde değişiklikler yaptık ama tabii ki herkesi değiştirmemiz mümkün değildi. Bugün Valencia oynamadı ama bir önceki maçtaki iki forvetimizden birinin Serdar Dursun'la birlikte sahada olmasını istedim bugün. Bir önceki maçımıza baktığımız zaman ilk on birimizden üç oyuncu bugün ilk on birdeydi. Joshua King, Attila ve Ferdi. Diğer oyuncuları değiştirdik. Bu iki maçta da ilk on bir başlayan oyuncuların fiziksel problemleri oldu. Joshua King pazartesi günü oynayacağımız bir sonraki maça hazır olacak mı bilmiyorum.
Um, e, portanto, é isso uh, que eu faço uh, com a rotatividade da equipa.
Mas não tenho uma equipa para o Campeonato Turco e outra equipa para a Liga Europa. Aqueles que jogam no Campeonato Turco, na Liga Europa, têm que mudar porque eles não vão dar, não vão dar capacidade física à equipa. Mesmo assim, não, não, não mudando todos, mudando seis, sete, mesmo assim hoje voltamos a ter problemas num jogador que repetiu os dois jogos.
Bu süreçte takımımız oynadığımız maçlarda baktığımız zaman her maç üzerine koyarak gelişiyor. Hem Avrupa Ligi'nde hem Türkiye Ligi'nde veya başka takımlar içinde Avrupa'da ve kendi liginde mücadele eden takımların her maç aynı oyuncularla oynaması mümkün değil. Bu hiçbir yerde mümkün değil. Bu yüzden her maç rotasyon yapıyorum. Kafamda lig için ayrı bir on bir, Avrupa için ayrı bir on bir diye bir durum söz konusu değil. Ama her maç değişiklik yapmamız gerekiyor oyuncuların fiziksel kapasitesinden dolayı. Dolayısıyla her maç altı yedi oyuncu değiştiriyoruz. Bugün de iki maç üst üste oynayan oyuncuların fiziksel bazı problemleri oldu. Her maçın kendi hikayesi vardır. Eğer haftada bir maç yapıyor olsaydık o zaman evet kafamda ideal bir on bir olurdu. Ama üç günde bir maç yaptığınız zaman bunun mümkün mümkünatı yok. Kafamda ideal bir on bir yok. Benim için müsait on bir diye bir şey var. üç günde bir maç yaptığımız zaman bu şekilde hareket etmek durumundayız.
Falo dos jogadores que neste momento trabalham comigo. Todas as outras hipóteses e de nomes de jogadores que se falam para o Fenerbahçe, não estou interessado em falar sobre eles. Aqueles, aqueles que me dão a rentabilidade e aqueles que me dão a confiança de eu poder jogar jogo a jogo são estes jogadores. Os outros, para mim, que se falam não contam.
Şu anda Fenerbahçe'de olmayan oyuncular hakkında konuşmak istemiyorum. Ben şu anda birlikte çalıştığım oyuncular hakkında konuşmak istiyorum. Diğer isimler, belirttiğiniz isimler Fenerbahçe için yazılıyor fakat ben bu konuda konuşmak istemiyorum. Elimdeki oyuncuları değerlendirmek istiyorum. Onlara da çok güveniyorum. Belirtmiş olduğunuz isimler anılabilir.
Neste momento, a equipa do Fenerbahçe, o melhor momento de jogo que tem é defensivamente, é uma equipa muito forte a defender, mas esse, esse pormenor, que falou e bem, é aquilo que eu gostava que a equipa no futuro fizesse mais vezes isso.
Tabii ki isterim ki takım her zaman böyle oynasın. Fenerbahçe ofansif anlamda hala istediğim e, sistemi oturtamadı. İstediğim seviyede değiliz ofansif anlamda. Defansif olarak güçlüyüz, iyi savunma yapıyoruz. Ama ofansif olarak hala gelişmemiz gereken detaylar var. Çok güzel bir detay yakalamışsınız. İsterim ki Fenerbahçe ileride maçlarda bu tarz aksiyonları daha çok gerçekleştirsin.
Trabalhar, continuar trabalhando e, e pensar no nosso campeonato.
Önemli bir galibiyetti bizim için. Buraya kazanmak için gelmiştik. İki aşamalı bir tur olduğunu biliyorduk ama ilk maçı kazanmak için oynadık ve galibiyeti de hak ettiğimizi düşünüyorum. Şimdi yapmamız gereken şey çalışıp çalışmalarımıza devam edip lig maçına hazırlanmak.
Eu acho que eu sou um cara que, que tec, tec, taticamente eu, eu entendo muito bem o jogo. Uh, procuro avaliar, procuro trabalhar, eu olho bastante futebol, então eu sou um cara que taticamente.
Taktiksel anlamda oyunu iyi okuyabildiğimi düşünüyorum. Taktiksel olarak sahada yapmam gereken görevleri en iyi şekilde yerine getirmeye çalışıyorum. Kendimi de saha içinde çok rahat hissediyorum. Antrenmanlar yaptıkça, maçlar oynadıkça takım arkadaşlarımı daha iyi tanıyorum. Bu da tabii ki yardımcı oluyor. Her defasında birbirimizi daha iyi tanımak için çok sıkı bir şekilde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Her şeyden önemlisi ben kendimi evimde hissediyorum.
Davul tokmağı geldi herhalde. Ben tam göremedim ne geldiğini. Davul tokmağı gelmiş. İçeride konuştuk devre arasında. Yani üzücü şeyler. Futbolda böyle şeyler görmek gerçekten çok üzücü. Ama rakip takım bizim evimize, Kadıköy'e geldiği zaman bizim taraftarlarımız ne yapması gerektiğini çok iyi bilir. Centilmen bir şekilde deplasmana gelmiş bir takıma nasıl davranılması gerektiğini göstermek gerekiyor. Fenerbahçe'mize yakışan da bu olur her zaman. Futbolda bu tarz şeyler çok sağlıklı e, görüntüler değil. Ama biz de nasıl olması gerektiğini camiamız olarak onlar buraya geldiğinde centilmen bir şekilde gösteririz inşallah. Yani tabii her geçen maçın ardından daha çok gelişiyoruz. Hocamızın istediklerini sahaya daha çok yansıtabiliyoruz. Birlik beraber, beraberliğimiz her geçen gün daha da üstüne koyuluyor. Üstüne koyarak gidiyoruz. Bugün de iki sıfırlık bir skor aldık. Avantajlı bir şekilde dönüyoruz. Ama kolay bir maç hiçbir zaman hiçbir maç değil. İçeride oynayacağımız ikinci maçımıza da en iyi şekilde konsantre olup kazanmak için çıkacağız. Şimdi arada bir lig maçımız var. Lig maçına hazırlanıp orayı da sağlıklı bir şekilde geçmek istiyoruz. Ligimizde her maç zor. Oynadığımız her maç zor. Rakipler kazanmak için çıkıyor. Fenerbahçe'yi öyle oynuyorlar. Camiamızın büyüklüğünün bilincinde konsantre oluyorlar. Bizler de onlar kadar onların üstünde konsantre olduğumuz takdirde sağlıklı sonuçla geçebileceğimizi düşünüyorum. Dediğim gibi her geçen gün bizler adına daha iyiye giden bir süreç oluyor. Birlik beraberliğimizi her geçen gün daha çok arttırıyoruz. Sahaya da yansıyor bu. İnşallah bu önümüzdeki maçı da sağlıklı bir şekilde kazanarak atlarız.
Ya önemli bir maç. Ee, gücümüzü biliyorduk. Böyle maçlar her zaman özel oluyor. Hele gurbetçiler için. Çok gurbetçi geldi bugün. Ben de bir gurbetçi olarak böyle atmosferde oynamasını ya da Türk takımların böyle Avrupa'ya gelince oynamasını biliyorum. Hani özlem çekiyorlar. Bu galibiyeti Fenerbahçe taraftarlarına, buraya gelenlere armağan ediyoruz. Tabii ki önemli, biz gruplara kalmak istiyoruz. Austria Wien'in de gücünü biliyorduk ama biz Fenerbahçe'yiz. Buraya mutlak üç puan için gelmek istiyorduk.
Ee, son dakikalara doğru bir sıfırdı. İşte iki sıfırı yaptık. Bu önemliydi ikinci maç için. İnşallah haftaya da e, maça ciddiyetle üç puan alırız. Gruplara kalırız. Her maçın önemi başka, her dakikanın önemi başka. E, tabii ki önemli oyuncularımız var ofansif e, bölgelerde. Hoca geldi, sistemi biraz değiştirdi. Bugün de başka sistemle oynadık. Normalde dört dört bir bir ya da dört dört iki. Bugün de üç dört üç oynadık. Ee, ben elimden geleni yapmaya çalışıyorum. İdmanda, maçlarda kendimi göstermek istiyorum, oynamak istiyorum her oyuncu gibi. Ee, dediğim gibi her maç üstüne koymak istiyorum. Gollerimi atmak istiyorum bir forvet olarak. Takıma katkı sağlamak istiyorum. Bugün de e, golümü attım. Daha iyi oynayabilirdim ama. Ee, inşallah öbür maçlarda daha iyi olacak. Her <laughs> sisteme çabuk uyum sağlayan bir oyuncuyum diyelim. Hani yeter ki topu ceza sahasına getir. Öyle bir tipte bir oyuncuyum. Hani ceza sahasına getirden e, gol atma yüzdem yüksektir. Hani e, tabii ki önemli oyuncular. Lincoln'un da mesela sol ayağı çok iyi bir sol ayağı var. Hani onda açı bulduğunu da biliyorum yani o e, o açıyı buldum ön direğe direkt koşuyorum. Önemli oyuncular var. E, <laughs> yapacak bir şey yok. Yani her, her gün üstüne koymaya çalışıyoruz.
Serdar Dursun'la beraberiz maç sonrası, maçla ilgili neler söylersin?
Zor maç olacağını biliyorduk. Avrupa'daki takımların hep sistemli takım, koşan takım. Austria Wien'in de e, gücünü biliyorduk. Ama biz Fenerbahçe'yiz. Buraya mutlak galibiyet için gelmiştik. İkinci maç için bugün avantajlı bir skor yakalamak istiyorduk. İyi bir oyun oynadık. Arkadan geriye doğru hani bugün sistemimizi değiştik. üç dört üç oynadık. Ee, bazı pozisyonlarda tabii ki daha iyi olabilirdik ofansifte. Biraz az pozisyona girdik. Ama haklı bir galibiyet aldığımızı düşünüyorum. iki sıfır. Haftaya e, İstanbul'da daha rahat bir maça çıkacağız.
Geçen sezon takımın gol yükünü çektin. Geçtiğimiz maçta da gol attın. E, Güzel bir performansla devam ediyorsun. Neler söylersin?
Ya benim elimden geleni yapıyorum her zaman. Hani hoca şans verdiği takdirde sahada her şeyimi veriyorum. Ee, bir forvet olarak gol atman lazım, takımına katkı sağlaman lazım. Ben de katkı sağladığımı düşünüyorum. Her maçta oynadığım maçlarda Allah'a şükür gollerimi atıyorum. Bugün de nasip oldu. Ee, dediğim gibi her maç üstüne koymak istiyorum, oynamak istiyorum, ee, daha çok oynamak istiyorum. Bakalım, sezon uzun, inşallah devam ederiz böyle.
Çok teşekkürler, başarılar. Sağ ol.
Eyvallah, sağ olasın.
Serdar Dursun'la beraberiz maç sonrası, maçla ilgili neler söylersin?
Zor maç olacağını biliyorduk. Avrupa'daki takımların hep sistemli takım, koşan takım. Austria Wien'in de e, gücünü biliyorduk. Ama biz Fenerbahçe'yiz. Buraya mutlak galibiyet için gelmiştik. İkinci maç için bugün avantajlı bir skor yakalamak istiyorduk. İyi bir oyun oynadık. Arkadan geriye doğru hani bugün sistemimizi değiştik. üç dört üç oynadık. Ee, bazı pozisyonlarda tabii ki daha iyi olabilirdik ofansifte. Biraz az pozisyona girdik. Ama haklı bir galibiyet aldığımızı düşünüyorum. iki sıfır. Haftaya İstanbul'da daha rahat bir maça çıkacağız.
Geçen sezon takımın gol yükünü çektin. Geçtiğimiz maçta da gol attın. E, Güzel bir performansla devam ediyorsun. Neler söylersin?
Ya benim elimden geleni yapıyorum her zaman. Hani hoca şans verdiği takdirde sahada her şeyimi veriyorum. Ee, bir forvet olarak gol atman lazım, takımına katkı sağlaman lazım. Ben de katkı sağladığımı düşünüyorum. Her maçta oynadığım maçlarda Allah'a şükür gollerimi atıyorum. Bugün de nasip oldu. Ee, dediğim gibi her maç üstüne koymak istiyorum, oynamak istiyorum, ee, daha çok oynamak istiyorum. Bakalım, sezon uzun, inşallah devam ederiz böyle.
Çok teşekkürler, başarılar. Sağ ol.
Eyvallah, sağ olasın.